Bir zamanlar mutlu bir aile yaşarmış. Anne, baba ve küçük kızları Ela birlikte güzel anılar biriktirmeyi çok severlerdi. Bir gün aile karar verdiği gibi uzun zamandır hayalini kurdukları bir deniz tatiline gitmeye karar verdiler. Tatil günü geldiğinde aile sevinç içinde arabalarına atlayarak deniz kenarındaki küçük bir kasabaya doğru yola çıktı. Yolda Ela'nın gözleri parlıyordu ve sürekli "Deniz nasıl bir yer acaba?" diye soruyordu. Anne ve baba ona denizin güzelliklerini, kumsalın yumuşaklığını ve dalga sesinin huzur verici etkisini anlattılar. Kasabaya vardıklarında ailenin karşısına muazzam bir deniz manzarası çıktı. Mavinin bin bir tonu güneşin parlak ışıklarıyla dans ediyordu. Ela gözlerini kısarak denize bakarken ailesiyle birlikte kumsalda yürümeye başladılar. Her adımda kum taneleri ayaklarının altında yumuşacık ezilirken deniz rüzgarının serinliği yüzlerini okşuyordu. Aile denizin kenarına vardığında büyük bir güneş şemsiyesi açarak gölgelendiler. Ela hemen kumdan kaleler yapmaya başladı. Anne ve baba da yanına oturup denizin sesini dinlemeye ve tatlı tatil anıları biriktirmeye başladılar. Bir gün aile küçük bir teknede deniz gezisine çıkmaya karar verdi. Denizde rüzgarın tuzlu kokusuyla birlikte martıların uçuşu ve dalga sesleri arasında aile birbirine sıkıca sarılarak bu özel anın keyfini çıkardı. Ela'nın yüzündeki mutluluk, denizle buluşmanın ne kadar özel bir şey olduğunu anlatıyordu. Bir akşam aile sahilde bir kafede oturup gün batımını izlemeye karar verdi. Güneş ufukta kızıl renklerle dans ederken Ela annesinin ve babasının ellerini sıkıca tutarak bu anın güzelliğini hissetti. Aile birlikte geçirdikleri bu tatilde birbirlerine daha da yakınlaşmıştı. Tatilin son gününde aile plajda bir ateş yakarak deniz kenarında yıldızların altında oturmaya karar verdi. Ela, ailesine birlikte geçirdikleri güzel zamanlar için teşekkür etti ve bu tatil bir masal gibi güzel bir hikayeydi dedi. Ertesi gün aile evlerine dönmek üzere yola çıktı. Ancak deniz tatili sadece bir tatil değil, aile bağlarını güçlendiren unutulmaz bir deneyim olmuştu. Ela pencereden uzaklaşan denizi izlerken kalbinde tatilde yaşadığı güzellikleri ve sevgi dolu anıları taşıyarak evlerine döndüler. Ve böylece aileleri arasındaki sevgi ve birlik denizde geçirdikleri bu özel tatille daha da derinleşti.
Bir zamanlar bir ormanın derinliklerinde sonbahar gelmişti. Renkli yapraklar ağaçlardan hafif rüzgarla sallanıyor. Orman bir tabloya dönüşüyordu. Ormanda yaşayan hayvanlar sonbaharın gelişini sevinçle karşılıyordu. Ormanın ortasında büyük bir meşe ağacının altında sarı bir yaprak yaşarmış. Bu yaprak diğerleri gibi rüzgarla sallanmıyor, yerinde duruyordu. Adı Melisa olan bu yaprak diğer yapraklar gibi dallarından düşmek istemiyordu. Melisa diğer yapraklara güzellik, renk ve yaşam katmak için orada kalmaya kararlıydı. Bir gün Melisa ormanın diğer ucunda yaşayan kışın habercisi olan Bay Kar'a rastladı. Bay Kar, buzlu bir sarı elbise giymiş, beyaz sakalları ve kocaman bir gülümsemesi vardı. Melisa, Bay Kar'a sordu. "Neden bu kadar sevinçlisin?" Bay Kar, kışın güzelliklerini anlattı. Melisa, Bay Kar'ın anlattığı kar tanelerinin altında oynamayı, ormanın bembeyaz bir örtüyle kaplanmasını hayal etti. Bu anlatılanlar Melisa'nın kafasında büyüleyici bir dünya yarattı. Sonbahar geçtikten sonra Melisa hala dallarında duruyordu ama şimdi rengi solmaya başlamıştı. Ormanın diğer yaprakları birer birer düşerken Melisa bir türlü ayrılamamıştı. Bir gün rüzgarın şiddetlenmesiyle Melisa meşe ağacından ayrıldı ve rüzgarla uçarak yavaşça yere indi. Kar yavaş yavaş yağmaya başladığında Melisa yerde kıpırdamadan durdu. Birdenbire her yer beyazla kaplandı. Melisa'nın üzerine düşen kar taneleri ona sıcacık bir battaniye gibi sarıldı. Melisa, Baykar'ın anlattığı o büyülü dünyayı yaşamaya başlamıştı. Böylece Melisa kışın güzellikleriyle tanıştı ve her bir kar tanesi ona bir masal anlattı. Ormanda Melisa'nın düşen yaprağı yerine kışın büyülü örtüsü altında yeni bir hikaye başlamıştı. Ve o gün bugündür orman kışın gelmesini Melisa'nın hikayesiyle hatırlar, hep birlikte mutlu bir şekilde yaşar.